Evet arkadaşlar. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Abim, aracımız kaç model?
2022 model.
2022 model aracımız Courier. Aracımızda 2022 modelde istetme aparatının yeri olmadığı için ustamız buraya böyle bir aparat yaptı. Evet, şimdi ustamızı dinliyoruz.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu araya 40 santim uzunluğunda profili yerleştiriyoruz. Montajını yaptıktan sonra tekrardan bir aparat yapıyoruz, kirkomuzu tutsun diye. Bu kirko yukarıdan sardıkça istetmeyi yukarı çekiyor. Gördüğünüz bu parçada emniyet halatı ayrıyeten tek parça halinde satılıyor. Bu kirko, bu halat, düzen anahtarı, bunlar ayrı ayrı satılıyor. Parçacımızda mevcut. Montajını bu şekilde yaptıktan sonra yukarıdan sardırıyoruz. Gördüğünüz gibi yukarıdan sardırdıkça istetmeyi yukarı çekiyor.